Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde sizlere asal sayıları tanıtacağım. Başlayalım. Asal sayılar sadece 1'e ve kendisine tam bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Mesela 17 sayısına bakıyoruz. 17 sayısının bölenlerini düşünüyorum. 1 ve 17. 17 sayısı başka hiçbir sayıya bölünmez. Örneğin 37 sayısı. 37 sayısı yalnızca 1'e bölünür ve kendisine yani 37'ye bölünür. Başka böleni yoktur. Bu sayılar 100'e kadar olan asal sayılarımızdır. Birazdan yapacağımız etkinlikle birlikte yüzlük tabloda asal sayıları nasıl buluyoruz onu keşfedeceğiz. Bu görmüş olduğunuz Eratosten kalburudur. Eratosten kalburu Antik Yunanistan'dan matematikçi, filozof, astronom ve coğrafyacı olan Eratosten tarafından bulunmuş. Asal sayıları kolay bir şekilde bulmaya yardımcı olan basit, zevkli ve kullanışlı bir yöntem. Şimdi sizle birlikte bu kalburdan faydalanarak asal sayıları bulacağız. Şimdi asal sayıların tanımında birden büyük demiştik. O zaman bir sayısını çiziyorum. 2 sayısı yuvarlak içine alıyorum 2'yi ve 2'nin katlarını çiziyorum. 2'nin katı 4 2'nin katıdır. Asal bir sayı değildir. Çünkü bölenleri 2 vardır. O yüzden asal sayı değil. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 2'nin katlarını çiziyorum. Bakın. Şurası birler basamağı 2 olan sayılar 2'nin katıdır. Buraya bakıyorum. Birler basamağı 4 olan sayılar 2'nin katı. Burayı da çizdim. Birler basamağı 6 olan sayılar 2'nin katıdır. Burası da gitti. Birler basamağında 8 varsa bir sayının bu sayı 2'nin katıdır. Asal sayı değil. Bu da gitti. Sonra birler basamağı 0 olan sayıları sildim. 2'nin katı olan bütün sayıları çizdim. Şimdi geliyorum 3 sayısına. 3 sayısını yuvarlak içine alıyorum. Bu kez 3'ün katlarını çiziyorum. 3, 6 çizilmiş. Tekrar çizmiyorum. 9 çizilmemiş bakın. 12, 15, 18, 21, 24, 27 çizilmemiş, çizdik. 30 çizilmiş. 33, 36 çizilmiş. 39 çizilmemiş. Ben çiziyorum. 39, 42, 45, 48 çizilmiş. 51, bakın 51 3'ün katıdır. Rakamları toplamı 3'ün katı yapıyor. 54, 57, 57 de 3'ün katıdır. O da gitti. 60 gitmiş. 63, 66, 69, 72, 75, 78 silinmiş. 80, 81. Devam ediyorum.
84 sildik. 84'ten sonra 87 3'ün katıdır. 90, 93, 96 ve 99. 3'ün katı olan sayıları da sildim. Şimdi 5'i yuvarlak içine alıyorum. 5'in katları, kendisinden sonraki katlarını çizeceğiz. 10, 15, 20, 25 çizelim. 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95. Çizilen sayıların üzerine tekrar çizmedim zaten gittiği için. Şimdi geliyorum 7 sayısına. 7 sayısının katlarını çizelim. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, bakın bunlar çizilmiş. 63 çizilmiş. 70 çizildi. 77 çizildi. 77'den sonra 84 geliyor. O da çizilmiş. 84'ten sonra 7'nin katı olan 91 var. Bakın 91'in üstünde çizdik. Ve son olarak 98. 100'e kadar olan 7'nin katlarını da çizdik. Bu tabloyu tamamladıktan sonra şimdi üzerine hiç çizmediğimiz sayılar, geriye kalan sayılar, onlara bakıyorum. Hangi sayılarımız var? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47. Buraya bakıyorum 53, 61, 67, 71, 73, 79. Şurada 59'u atlamışız. Onu da çizelim. Devam ediyorum. Burada 83, 89, 97. Bakın asal sayılarımızı bu şekilde bulmuş olduk. Evet, sayılarımızı inceleyelim. 33 sayısı tek sayı, 2'ye bölünmüyor. 3 sayısına bölünür. 3 ile 3'ü toplarsak toplamları 6 olur. Bu da 3'ün katıdır. 3'e tam bölünür. 3'e tam bölündüğü için asal bir sayı değildir. 39 sayısına bakıyorum. 39 sayısı da yine rakamlarını topladığımız zaman 3, 9 daha 12 olur. Bu sayı 3'e tam bölünür. O yüzden asal değildir diyorum. Eratosten kalburunda da üzerini çizdiğimiz sayılardı. 87 sayısına bakıyorum. 87 sayısının da yine rakamlarını topladığımız zaman 15 yapıyor. 15 3'ün katıdır. O halde 3'e bölünür. 87 sayısı da 3'e tam bölünebilen bir sayıdır. O yüzden asal değildir. 71 sayısına bakıyorum. Rakamlarının toplamı 8, 3'e bölünmüyor. Tek sayı 5'e bölünmüyor. 2'ye bölünmüyor, 7'ye bölünmüyor. Hatırlarsanız Eratosten kalburunda üzerini çizmemiştik. 71 sayısı asaldır.
52 sayısına geliyorum. 52 sayısı çift bir sayı. Çift sayılar 2'ye kalansız bölünür. Bu yüzden asal değildir. Asal olabilmesi için yalnızca kendisine bölünecekti ve 1'e bölünecekti. 43 sayısına bakıyorum. Tek sayı 2'ye bölünmez. Birler basamağında 3 var. 5'e de bölünmüyor. 7'nin katı değil. Rakamlarını topluyorum. 7 yapıyor. 3'e de bölünmez. Bu sayımız asal bir sayıdır. Yalnızca 1'e ve kendisine yani 43'e bölünür. 97 sayısına bakıyorum. Tek bir sayı. 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölünmez. Rakamlarının toplamı 16 yapıyor. 3'e bölünmüyor. 7'ye bölünmüyor. Sadece 1'e ve kendisi yani 97'ye bölünüyor. O yüzden asal bir sayıdır. Asal sayıları bulurken Eratosten kalburundan faydalandığımız gibi bölünebilme kurallarından da sıklıkla faydalanıyoruz. 89 sayısına bakıyorum. Yalnızca 1'e ve 89'a bölünebilir. O yüzden asal bir sayıdır. Sorumuza bakalım. A3 iki basamaklı bir doğal sayıdır. Bu sayının asal sayı olması için A yerine hangi rakamlar yazılmalıdır? Şimdi A yerine 0 yazarsak, şöyle A3 sayısını düşünüyorum. A yerine 0 yazarsam sayım 0,3 olur. Yani 3 olur. Asal bir sayı olur fakat iki basamaklı bir sayı olmaz. 3 sayısı tek basamaklıdır. Benden iki basamaklı bir sayı bulmamı istemiş. O zaman A yerine 0 yazamıyorum. 1 yazalım. Sayımız 13 olur. 13 sayısı asal bir sayıdır. 2 yazalım. 23 sayısını düşünelim. 23 sayısı asal bir sayıdır. 3 yazarsak 33 olur. 33 sayısı 3'e tam bölünür. O yüzden 33 sayısı asal değil diyorum. Ve A yerine 3 yazamıyorum. 4 yazalım. 43 sayısı asal bir sayıdır. O halde A yerine 4 de yazabiliyorum. 5 yazalım. 53 sayısı asal bir sayıdır. O yüzden A yerine 5 de yazabiliriz. 6 yazalım. 63 sayısına bakalım. 63 sayısı hem 3'ün hem de 9'un katıdır. O yüzden bu sayı asal değildir. Bu sebeple A yerine 6 yazamıyorum. 73 sayısına bakalım. 73 sayısı asal bir sayıdır. O yüzden A yerine 7 yazabildik. 83 sayısı asaldır. Kendisinden ve birden başka böleni yoktur. 93 sayısına bakıyorum. 93 sayısı da yine rakamları toplamı 12 yapıyor. 3'ün katıdır. 3'e tam bölünebilen bir sayı olduğu için asal değildir.
O halde A yerine 1, 2, 4, 5, 7 ve 8 gelebilir. 9 da gelemez.